Hoş geldin. Birazdan dinleyeceğin olumlamalar alışık olduğundan biraz farklı gelebilir kulağına. Olumlamaları ilk kez duyduğumda neden bu cümleleri tekrar ediyorum diye kendime sorduğumu hatırlıyorum. Bunun iki sebebi vardı. Birincisi, hayatıma güzellikleri çekiyorum gibi sözcükleri söylediğimde ne yaparak bunları çekiyordum bilmiyordum. Diğer bir sebebi ise bu cümleleri nasıl kullanacağımı bilmememdi. Eğer sen de bu soruları daha önce sorduysan ya da olumlamalarının arkasında hafif bir boşluk hissettiysen doğru yerdesin. Birazdan dinleyeceğin olumlama cümlelerinde şu iki şeyi bulacaksın. Neden böyle hissetmen, düşünmen ve hareket etmen gerektiğini. İkincisi ise hayatını yönlendirmene yardım edecek aksiyona dökülebilir cümleleri. Bu olumlama cümleleri hoşuna gittiyse açıklamalardaki linkten senin için özel tasarladığım arka plan destesine ulaşabilirsin. Hazırsan başlayalım. Bugün olduğum kişinin geleceğimi şekillendirdiğini biliyorum. Hayatımı bir sanatçı gibi yaşayarak yaratıyorum. Bugün olduğum kişinin geleceğimi şekillendirdiğini biliyorum. Hayatımı bir sanatçı gibi yaşayarak yaratıyorum. Evrenin eşsiz ve tamamlayıcı bir parçası olduğumu biliyorum. Mucizelerimi dünyayla paylaşmaya hazırım. Evrenin eşsiz ve tamamlayıcı bir parçası olduğumu biliyorum. Mucizelerimi dünyayla paylaşmaya hazırım. Şükretmek bugünün teşekkürü, geleceğin anahtarıdır. İstediğim geleceğin her geçen gün yaklaştığını bilerek minnettarlıkla yaşıyorum. Şükretmek bugünün teşekkürü, geleceğin anahtarıdır. İstediğim geleceğin her geçen gün yaklaştığını bilerek minnettarlıkla yaşıyorum. Kendime olan desteğimle her zorluğun üstesinden gelebilirim. Daima elimden tuttuğum için kendimi seviyorum. Kendime olan desteğimle her zorluğun üstesinden gelebilirim. Daima elimden tuttuğum için kendimi seviyorum. Güçlü bulmadığım yanlarımı içtenlikle seviyorum. Çünkü bana kendimi geliştirme farkındalığını ve imkanını tanıyor. Güçlü bulmadığım yanlarımı içtenlikle seviyorum. Çünkü bana kendimi geliştirme farkındalığını ve imkanını tanıyor. Evrenin benim için çalıştığına koşulsuz inanıyorum. Eğer fırsat olarak gördüğüm bir imkanı elde edemediysem bundan daha fazlasını hak ettiğimi anlarım ve yoluma çıkacağına koşulsuz güvenirim. Evrenin benim için çalıştığına koşulsuz inanıyorum. Eğer fırsat olarak gördüğüm bir imkanı elde edemediysem bundan daha fazlasını hak ettiğimi anlarım ve yoluma çıkacağına koşulsuz güvenirim.
Hayat bir yapboza benzer. Bazı parçalar yerine oturmadığında uygun olan parçayı görmeye çalışırım. Hayat bir yapboza benzer. Bazı parçalar yerine oturmadığında uygun olan parçayı görmeye çalışırım. Problemlere işaret eden değil, problem çözen bir insan olmayı seçiyorum. Karmaşık sorunları kolayca çözebilmek için kendimi yeni ve farklı olan her şeye açıyorum. Problemlere işaret eden değil, problem çözen bir insan olmayı seçiyorum. Karmaşık sorunları kolayca çözebilmek için kendimi yeni ve farklı olan her şeye açıyorum. Kendim ve hayallerim üzerinde çalıştıkça fırsatların kapısı aralanmaya devam eder. Odağımı hayatımı iyileştirmeye dönerek fırsatlarımı beslemeye devam edebilirim. Kendim ve hayallerim üzerinde çalıştıkça fırsatların kapısı aralanmaya devam eder. Odağımı hayatımı iyileştirmeye dönerek fırsatlarımı beslemeye devam edebilirim. Dinlenmek bedenime ve zihnime iyi gelir. Onu başka şeylere zorlamak yerine dinlendirmeye değerim. Dinlenmek bedenime ve zihnime iyi gelir. Onu başka şeylere zorlamak yerine dinlendirmeye değerim. Kendi duygularımı ifade ettiğim özgürlükte diğer kişilerin de benimle ilişkisinde özgür hissetmesini isterim. İnsanlarda güven ve rahatlık uyandıracak anlayışa sahibim. Kendi duygularımı ifade ettiğim özgürlükte diğer kişilerin de benimle ilişkisinde özgür hissetmesini isterim. İnsanlarda güven ve rahatlık uyandıracak anlayışa sahibim. Her ihtimali düşünmeme gerek olmadığının farkındayım. Zira evren benim düşünebildiklerimin ötesinde sayısız olasılıkla dolu. Ona güveniyor ve akışa bırakıyorum. Her ihtimali düşünmeme gerek olmadığının farkındayım. Zira evren benim düşünebildiklerimin ötesinde sayısız olasılıkla dolu. Ona güveniyor ve akışa bırakıyorum. Eğer ben iyi hissetmezsem çevreme de faydam olmayacağını biliyorum. Öncelikle kendimi seçiyorum. Eğer ben iyi hissetmezsem çevreme de faydam olmayacağını biliyorum. Öncelikle kendimi seçiyorum. Hayatıma aldığım kişilere karşı seçici olmak öz değerimi ortaya koyar. Herkes tarafından onaylanmak ve sevilmek yerine öz değerimi korumayı seçiyorum. Hayatıma aldığım kişilere karşı seçici olmak öz değerimi ortaya koyar. Herkes tarafından onaylanmak ve sevilmek yerine öz değerimi korumayı seçiyorum.
Başarı, hedefe ulaşmak değil, ona ulaşmak için düştüğünde kalkma cesaretini göstermektir. Cesaretle bu yola çıktığım, denediğim ve elimden gelen çabayı gösterdiğim için başarılıyım. Başarı, hedefe ulaşmak değil, ona ulaşmak için düştüğünde kalkma cesaretini göstermektir. Cesaretle bu yola çıktığım, denediğim ve elimden gelen çabayı gösterdiğim için başarılıyım. Beni istediğim yere yaklaştırmayan düşüncelere odaklanmayı bırakarak evrenin sınırsız fırsatlarına odaklanmayı seçiyorum. Beni istediğim yere yaklaştırmayan düşüncelere odaklanmayı bırakarak evrenin sınırsız fırsatlarına odaklanmayı seçiyorum. Her yeni deneyim beni daha cesur ve bağımsız kılıyor. Öğreniyorum, ders alıyorum, güçleniyorum, büyüyorum, ilerliyorum. Her yeni deneyim beni daha cesur ve bağımsız kılıyor. Öğreniyorum, ders alıyorum, güçleniyorum, büyüyorum, ilerliyorum. Tam şu anki duygu, düşünce ve eylemlerimin geleceğimi belirlediğini biliyorum. Olmak istediğim kişi gibi yaşamayı seçiyorum. Tam şu anki duygu, düşünce ve eylemlerimin geleceğimi belirlediğini biliyorum. Olmak istediğim kişi gibi yaşamayı seçiyorum. Bu olumlama cümlelerinin çok daha fazlasına her gün ulaşmak istersen açıklamadaki linkten özel olarak tasarladığım olumlama destesini satın alabilirsin. Kanalıma destek olduğun için teşekkür ederim. Hoşça kal.